Emine.
Çiğdem, ben oraya geçmek istiyorum. Bugün rahat yemek yapmak istiyorum. Cemile'den çünkü sıkıldım bağırmasından artık.
Bana bak, benim canımı sıkma ha.
Aa, başladı yine bak, daha bir şey söylemeden başladı.
Hayırdır kızım?
Canım ne münasebet sen benim mutfağıma geçmek istiyorsun?
Anladın mı?
Kız senin mutfağın benim mutfağım mı var?
Geçip geçmemem beni ilgilendirmez ama bana laf sokma.
Kendine güveniyorsan gel Cemile'nin yanında bir yap.
Anladın?
Canım yan yana olmaktansa karşı karşıya olmak seni daha çok etkiler. Bu sefer hep gözün kayacak. En azından şimdi bakmıyorsun.
Kız en
Aynı sesinden rahatsız oluyorsan ben Cemile'nin sesini burada da duyuyorum.
Ne oluyor kızım sen? Hayırdır?
uzak mesafe nereyse oraya gitmek istiyorum Cemile'ciğim.
Gidebilirsin, benim hiç umurumda değil ama beni bahane etme.
Emineciğim, sen lütfen suçu Cemile'nin üstüne atıp durma. Sen yemek yapamıyorsun, başaramıyorsun. O yüzden boşuna bahaneler uydurma. Bu hafta da sana güle güle.
Emine, yerini mi değiştirmek istiyorsun?
Karşı tarafa geçmek istiyorum Abuzer çünkü en uzak mesafe Çiğdem'in yeri. Yani İlayda'nın yerine bile geçsem rahatsız olurum.
Canım bu mesafeyle ölçülebilecek bir şey değil ki. Yemeğini ne kadar zor da yani elinden gelebiliyorsa şartlar ne kadar zor olursa olsun istersen stüdyonun arkasına geç, orada da yapamazsın yapamadıktan sonra.
Yani karşı tarafa geçince sanki güzel yemekler yapacak.
Mesafeyle alakalı bir şey değil yani bu.
Va va va.
Bak dün sakindin, ne güzel yemek yaptın. Bugün de sakin olsan ya.
Olmuyorum. Sen bana dürtersen ben de işte böyle bağırırım.
Cemile, sakin ol lütfen.
Olmayacağım be. Emine yapamadığı yemeklerin şeyinin faturasını bana kesiyor. Emine de tıpkı İlayda gibi bana oynuyor. Emine benim canımı sıkmaya başladın. Ayağını denk al. Benim canımı sıkarsan sen de buradan gidersin.
Çiğdem, sanırım sen tezgahları değiştirmek istemiyorsun.
Ay kesinlikle mümkün değil, bu tartışmaya kapalı bir konudur. Asla ve asla mutfağımı vermem. Benim mutfağım bana gayet uğurlu geldi ve ben burada kendimi gayet iyi hissediyorum. Neden kalkıp Emine şimdi yemek yapamıyor diye ne münasebet? Ben yerimi kalkıp Emine'ye vereceğim. Var mı böyle bir saçmalık ya?
Cemile'den birazcık uzaklaşmak için Çiğdem'in tezgahına geçmek istedim. Ne değerli tezgah varmış, vazgeçmiyor oradan.
Senin benim para limitine göz diktiğini düşünüyorum. Daha burada 5000 TL kazanmışsın. Senin benim mutfağımda ne işin var?
Vallahi istediğin yere gidebilirsin. Anladın mı? Ben de senden rahatsız oluyorum. Yanımda durma. Benim yan masamda durma.
Kız ben sana ne yaptım şimdi?
Evet. Vallahi etkiye tepki, etkiye tepki.
Bugün hayranlarına öpücük yok mu?
Şekerlerim, hayranlarım, canlarım.
Yine başladı.
Ay canım sen bu programı izleyip geldiğini söylüyorsun. Yani biz de burada sakinlik içerisinde, böyle huzur içerisinde yemek yapmıyorduk yani. Burada hep bir tartışma oluyor. Sonuçta 4 tane kişiyiz yani. 4 tane hayat, 4 tane düşünce, 4 tane beyin var ya, arada bir fırtına oluyor yani.
Çiğdem çünkü sadece Cemile sen de tartışmıyor nedense.
Ya hayatım niye benimle de çok tartışıyor?
Bak, ben kavga etmeyi sevmem Emine.
Nerede tartışıyor? Belli.
Mutfakta klasik müzik açarım, yemeğimi yaparım.
Sen.
Sen.
Mutfakta kavga mı olur şekerim?
Mutfakta nasıl olmak lazım Cemile?
Mutfakta relax olacaksın.
Oo, çok sevindim. Hazır seni relax yakalamışken bir mesajlaşma göstereyim. Annen ve Fatma Hanım bir şeyler konuşmuşlar.
Merhaba, nasılsın kardeşim? Ben iyiyim. Gördüm o Cansu Cemile'nin sonunu getirecek. Ben ona diyerken bana Cemile bağırıyor. Ne yapayım? Neyse kendine iyi bak. Öptüm. Bak bu annen ha Cemile. O da yazmış ki bak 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 Fatma ablaya bak. Biliyorum Sema abla benimle olan günleri iyi günleriydi. Ben korumaya çalıştıkça o ***ların aklına uydu. Allah yardımcısı olsun yazmış.
Yuh!
Ay yazık ya.
Yazık yazık.
Cansu Hanım senin sonunu getirecekmiş.
Ya ne alakası var ya? Üf.
Ya Cemile, bunlar sen olmadan senin üzerinden yazıyorlar, çiziyorlar, oynuyorlar, oyuna inanıyorlar.
Ben de anlamadım.
Ya çok enteresanlar ya.
Kendileri yazıp kendileri oynuyorlar artık diyecek bir şey bulamıyorum. Sıkıldım bunlardan.
Fatma abla iyicene şaşırdı. Buraya gelemeyeceğini de biliyor. En azından huzursuz edeyim diyor. Ama gram huzursuz olmuyorum şu an. Ama Cemile de huzursuz olmasın.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Cemile'ye o gün hani ev yapacak ya. Ben geleyim torunlarımla birlikte kalayım dedi.
Annesi.
Şimdi de başka konuşuyor. O zaman nasıl yanında oluyor?
İşte geçen gün de kızına dağınık dedi, öyle dedi.
Ha, ha.
Şimdi benim hakkımda yazıyor.
Şimdi niye böyle yapıyor?
Gerçekten umurumda değil.
Hani o gün Cemile de kabul etmem, hani misafir olarak gelip gitsin dedi ya. O zaman Cemile haklı.
Evet.
Kadın hep onun arkasından dediği gibi iş çeviriyor o zaman sürekli.
Kız işte bağıra bağıra bunu söyledi aslında.
Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey düşün. Benim de bir kız çocuğum var. Bir evladı kötü olabilir, anlaşamayabilirsin, o olur bu olur, ne olur olsun.
Evet.
Benim kızımın görüşmediği biriyle benim ne işim var ya? Niye görüşeyim? Niye konuşayım? Kızımı bu kadar burada bağırttıran, onun sinir hasta zaten kızın sinirleri yıpranıktı. Bir de geldi o üstüne. Bu kadar şiddetli kavga ettiği biriyle ben ne konuşabilirim ki?
Cemile, annen Sema Hanım'ı Fatma Hanım kışkırtıyor olabilir mi?
Aynı aynı, ikisi de aynı.
Cansu Hanım'la ilgili ne gibi bir problemleri var peki?
Bilmiyorum, Cansu'yu çekemiyor. Çünkü Cansu benden yana, Cansu benim arkamdan kuyumu kazmıyor. Cansu benim aleyhimde konuşmuyor. Cansu beni kışkırtmıyor. O yüzden ondan da işine gelmiyor.
Tamam, Cansu belki iyi belki kötü olabilir ama ne olursa olsun Cemile'yi bir şekilde iyisiyle veya kötüsüyle mutlu edebilmeyi başarıyor. Keşke anne olarak da o da iyisiyle kötüsüyle kızını mutlu edebilmeyi başarsaydı.
Bence bir annenin evladına yapabileceği en büyük kötülük bu.
Ya evet onu yapıyor da hani Fatma değil ne bileyim Cemile'nin daha yakın gördüğü birileri bunları yazsa hani burada bir savunmaya geçerim. Hani niye böyle dedin, benim neyimi gördün vesaire ama Fatma yani.
Evet.
Çiğdem, sen ne diyorsun? Cemile'nin sonunu Cansu Hanım mı getirecek?
Ya Cansu niye Cemile'nin sonuna getirdin? Cansu zaten buraya geliş amacı neydi? Şimdi bir insan bir şey söyleyeceğim. Bak mantıklı bir insan şunu düşünür. Cansu bu içeri girerken ne dedi? Ben Cemile'nin yanında olmaya, Cemile'ye iyi gelmeye geliyorum diye demedi mi? Şimdi para bile istemiyor şimdi.
Buraya gelip Cemile kötü olsa ne olur? Yani insanlar bunu anlamayacak mı? Cansu'nun dedikleri yani fos çıksa insanlardan tepki alacak. Bir insan bunu kendine yapar mı? Yapmaz.
Cemile, senin söyleyecek bir şeyin var mı?
Bak, ben buradan ikinize sesleniyorum. Artık yeter, sıkıldım ikinizden de. Böyle saçma sapan mesajlar gönderip de burada Cansu ile beni birbirimize düşürmeye meraklısınız belli. Ama bu fırsatı size vermeyeceğim. Böyle saçma sapan mesajlarınızı kendinizde saklayın. Bir daha da böyle şey saçmalıklar yapıp da buraya gönderip de bizim sinirimizi bozmayın. Özellikle de benim.
Bu söylediğin biraz zor gerçekleşecek gibi duruyor. Çünkü annen Sema Hanım, Fatma Hanım'la ilgili olumlu fikirlere sahip. Neler söylediğine kısaca bir göz atalım.
Ne olursa olsun kadın senin her zaman yanında olmuş. Kadın hasta olmuş. Ona bir geçmiş olsun diye ne olursa olsun, kim olursa olsun böyle düşman düşman de olsa illaki birbirine saygı göstermelidir. Güzelce bir geçmiş olsun, Allah acil şifalar versin söyle. Çok zor değil bu laflar. Bak ah var kızım yapma. Yapma kızım. Ona göre ah ne kadar olursa olsun kızım orada bereket olmaz. Fatma ablanla da güzelce konuş günen, dargın durma günen, güzelce ona barış günen. Bak kimsenin hakkını yeme, günah. Güzelce ne gönlüne geçirse kadının hakkını ver. Yarı gözü kalmasın o parada. Sen de kendi helal paranla ye. Kadının hakkını vermesen de olmuyor kızım. Günah, çok günah.
Sema teyzeciğim, Cemile kimseye borçlu değil. Hele Fatma ablaya hiç borçlu değil. O parayı da ödemeyecek ona.
Yoruldum vallahi, ben yoruldum bunlardan. Beni artık rahatsız et. Bak sen beni iyice rahatsız etmeye başladın. Sen nereye oynuyorsun bilmiyorum. Tribünleri çok güzel oynamayı biliyorsun, bu bir. İkincisi benim burada günlerce Fatma gözümün yaşını döktü. Hakkıma da girdi. Hak mı? Fatma benim sayemde zaten çok para kazandı. Ne hakkından bahsediyorsun sen? Benim sayemde kendini burada gösterdi. Giydi dar etekleri, göbeğini öne vere vere. Bunu yapan kimdi, ben miydim? He? Ayağını böyle yere basa basa, kendini göstere göstere hanım ağa ilan etmişti burada kendini. Burada benim sayemde oturdu. Burada benim sayemde kendini gösterdi. Benim sayemde çok para kazandı. Hak yemeye gelince benim yiyilen hakkım ne olacak? Sen o aklını önce kendine verdin mi? Bu zamana kadar bana sahip çıkmamışsın ki. Bu zamana kadar beni koruyup kollamamışsın ki. Tabii benim yanımda destekçi birini görünce tabii moralim bozulur. O akıllarını bence sen kendine sakla çünkü benim yeterince aklım ver bana, yeter bana.
Hemen gitme Cemile. Annen Fatma Hanım'a geçmiş olsun deyip istediği parayı vermen gerektiğini söylüyor.
Ne para veririm ne geçmiş olsun derim. Vallahi ben sayanın sayanıyım, saymayanın ağasıyım. Ben bunun için sevileceksem, bunun için de sevilmeyeceksem hiç sevilmem, umurum dışı.
Şu an kızıyla konuşamıyor, edemiyor. Yani kızı ne yapıyor, ne ediyor bilmiyor büyük ihtimalle. Hani Fatma abla belki Sema teyzeyi dolduruşa getiriyordur.
Evet.
Belki de Fatma abla söylettiriyordur bunları.
Belki de o söyle. O da aklıma geldi biliyor musun?
Evet yani yapabilir.
Dedim ki hani ona ulaştı.
Çünkü Fatma hani atıyorum bir Çiğdem'i arayamaz, bir Buse ablayı aramaz, Cemile'yi de arayamaz. Ara sıra buraya bir VTR atıyor, bizi eğlendiriyor. Devamında bekliyorum, daha da çok eğlendirsin bizi.
Birini kışkırtması lazım. Şimdi ona kışkırmıyoruz, annesinden yürüyecek.
Yani evlat hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Bence siz önce onu düşünün Fatma'nın hakkını savunana kadar.
Doğru söylüyor. Yani anneler bazı gerçekten herkes anne olmamalı. Lafa gelince diyorlar ya ben seni 9 ay emzirdim, ben seni büyüttüm.
Aynen.
İyi de bu çocuğu zaten büyütme zorunluluğunu bile bile doğuruyorsunuz yani bu çocukları. Bunları büyütmek zorunda olduğunuzu bile bile yapıyorsanız bundan sonrasına yani doğurup da çocuklara öyle şey yapmayacak kimse.
Aynen öyle.
Cemile, bence bazen anne sözünü dinlemek gerekiyor.
Dinlemiyorum. O bana anne olmadı hiçbir zaman. Düşman oldu. Bunu da açık açık söyleyeyim. Herkes duysun. Ondan ben analık görmedim. Ne zaman evine gitsem oğluyla bir ol benim gözümün yaşını döker. Geceyle ben kaç kez gözümün yaşını dökerek o evden ayrıldım biliyorum ha. Milletin evinde kaldığım günleri biliyorum be. Bırakın Allah aşkına ya. Verdiği bir tabak yemeği bile burnumdan getiriyordu be. Etmediği hakaret, yapmadığı zulüm kalmadı bana. Ne diyorsunuz siz ya? Onun hakkını düşüneceğine benim hakkımı düşünsün. Benim hakkım ne olacak?
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.